Zero One Intellect'e hoş geldiniz. Bu hafta yine yapay zeka alanında çok önemli güncellemeleri karşıladığımız bir hafta oldu. Bugünkü bölümümüzde Google Gemini iki nokta üç Pro, ChatGPT dört o Image Generation ve DeepSeek V üç nokta bir güncellemelerini ele alacağız. İçeriklerimizi beğeniyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Google'ın yeni yapay zeka hamlesi, Gemini iki nokta beş Pro rakiplerini geride bırakıyor. Teknoloji devi Google, yapay zeka alanındaki rekabette dikkat çekici bir adım atarak en yeni büyük dil modeli olan Gemini iki nokta beş Pro Experimental'ı duyurdu. Kullanıma sunulmasının üzerinden kısa bir süre geçmesine rağmen bu yeni modelin performansı ve yetenekleri sektördeki pek çok uzman ve kullanıcı tarafından büyük bir heyecanla karşılanıyor. Özellikle kod yazma, mantık yürütme ve çok modlu anlama becerilerindeki sıçrama, Gemini iki nokta beş Pro'yu mevcut en iddialı yapay zeka modellerinden biri haline getiriyor. Benchmarklarda ezici üstünlük. Gemini iki nokta beş Pro'nun en çok dikkat çeken özelliklerinden biri, çeşitli benchmark testlerindeki üstün başarısı oldu. L M Arena lider tablosunda Grok üç Preview ve G T dört nokta beş gibi güçlü rakiplerini rekor bir farkla geride bırakarak zirveye yerleşmesi, modelin yeteneklerinin somut bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Bu durum, Polymarket tahminlerinde de büyük bir yankı uyandırarak Gemini'nin L M S Chatbot Arena'yı kazanma olasılığını önemli ölçüde artırdı. Benchmark sonuçlarına detaylı bakıldığında, Gemini iki nokta beş Pro'nun insanlığın son sınavı, Humanity's Last Exam gibi zorlu ve geniş kapsamlı testlerde dahi kayda değer bir başarı gösterdiği görülüyor. Çeşitli bilim, matematik ve beşeri bilimler alanlarından uzmanlar tarafından hazırlanan bu sınav, internet üzerinden kolayca cevaplanamayan, derinlemesine akıl yürütme becerileri gerektiren sorular içeriyor. Gemini iki nokta beş Pro'nun bu alandaki yüzde on sekiz nokta sekizlik başarısı, rakiplerine kıyasla önemli bir fark yaratıyor. Kodlama yetenekleri açısından da Gemini iki nokta beş Pro etkileyici sonuçlar ortaya koyuyor. Ada Polyglot gibi gerçek dünya yazılım mühendisliği görevlerini içeren karmaşık testlerde üstün performans göstermesi, bu modelin çok çeşitli programlama dillerinde yetkin olduğunu işaret ediyor. Bir YouTube kullanıcısının deneyimlediği üzere, tek satırlık bir komutla çalıştırılabilir bir yan kaydırmalı dinozor oyunu, Side-Scrolling Dinosaur Game oluşturabilmesi, modelin pratik kodlama becerisinin çarpıcı bir örneğidir. Başka bir kullanıcı ise, karmaşık bir Excel web uygulamasını tek bir satır kod yazmadan sadece Gemini iki nokta beş Pro'nun yönlendirmeleriyle geliştirebildiğini ve modelin hataları hızlı bir şekilde çözebildiğini belirtiyor.
Düşünme yeteneği ve uzun bağlam anlayışı. Gemini iki nokta beş Pro'nun başarısının ardındaki önemli faktörlerden biri, gelişmiş düşünme yeteneği, Thinking Model olarak tanımlanmasıdır. Bu özellik, modelin cevap vermeden önce farklı olasılıkları değerlendirerek daha karmaşık sorunlara daha etkili çözümler üretebilmesini sağlıyor. Google bu düşünme yeteneklerini gelecekteki tüm Gemini modellerine entegre etmeyi planlıyor. Modelin bir diğer dikkat çekici özelliği ise bir milyon token'e kadar ulaşan geniş bağlam penceresi, Context Window olarak öne çıkıyor. Bu devasa kapasite, kullanıcıların çok büyük miktarda metin, kod veya diğer veriyi tek bir etkileşimde modele sunabilmesini mümkün kılıyor. Bir YouTube kullanıcısının binlerce satırlık H T M L kodunu analiz ederek YouTube ve SoundCloud bağlantılarını başarılı bir şekilde ayıklayabilmesi, bu uzun bağlam yeteneğinin pratik bir örneği olarak sayılabilir. Hatta Google bu bağlam penceresini yakında iki milyon tokene çıkarmayı hedefliyor. Çok modlu yetenekler. Gemini iki nokta beş Pro, doğal olarak çok modlu, natively multimodal bir yapıya sahip. Bu, metin, görsel, ses, video ve kod gibi farklı veri türlerini aynı anda işleyebileceği anlamına geliyor. Kullanıcılar bir görüntü yükleyip bu görüntü hakkında soru sorabilir, bir ses dosyası ekleyebilir ve tüm bunları bir kod tabanıyla ilişkilendirebilirler. Bu entegre yaklaşım, geliştiriciler için daha akıcı ve güçlü iş akışları sunuyor. Kullanıcı deneyimleri ve karşılaştırmalar. YouTube üzerindeki incelemelerde kullanıcılar Gemini iki nokta beş Pro'nun hızından ve doğruluğundan sıklıkla övgüyle bahsediyor. Modelin karmaşık istemlere hızlı ve doğru yanıtlar üretebilmesi onu diğer mevcut modellerden ayırıyor. Ancak bazı kullanıcılar özellikle ilk denemelerde hatalarla karşılaşabildiklerini, ancak genellikle ikinci veya üçüncü denemede doğru sonuçları alabildiklerini belirtiyor. DeepSeek gibi açık kaynaklı modellerle yapılan karşılaştırmalarda Gemini iki nokta beş Pro'nun özellikle akıl yürütme ve karmaşık görevlerde daha üstün olduğu görülüyor. Kodlama konusunda ise bazı testlerde DeepSeek'in içerik oluşturma ve insan benzeri metin üretme konusunda daha iyi performans gösterdiği belirtiliyor. Ancak genel olarak Gemini iki nokta beş Pro'nun daha geniş yetenek yelpazesi ve benchmarklardaki genel üstünlüğü onu güçlü bir rakip haline getiriyor. Geleceğe dair ipuçları. Google'ın Gemini iki nokta beş Pro ile elde ettiği başarı, şirketin yapay zeka alanındaki stratejisinin önemli bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Google'ın kendi özel donanımı üzerindeki hakimiyeti, bu tür büyük modelleri hızlı ve uygun maliyetli bir şekilde eğitme ve çalıştırma konusunda önemli bir avantaj sağlıyor.
Bu durum, Google'ın yapay zeka hizmetlerini daha geniş kitlelere ulaştırma potansiyelini artırıyor. Şu anda Gemini iki nokta beş Pro Experimental, Google A I Studio üzerinden ücretsiz olarak denenebiliyor. Google, modelin üretim ortamlarında kullanımını desteklemek için yakında ücretlendirme seçeneklerini de sunmayı planlıyor. Bu gelişmeler, Gemini iki nokta beş Pro'nun sadece bir araştırma projesi olmanın ötesine geçerek çeşitli uygulama alanlarında önemli bir rol oynamaya aday olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak Google Gemini iki nokta beş Pro, yapay zeka alanında yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor gibi görünüyor. Sahip olduğu üstün performans, geniş bağlam anlayışı, çok modlu yetenekleri ve Google'ın güçlü altyapısı bu modeli gelecekteki yapay zeka inovasyonlarının merkezine yerleştirebilir. Rakiplerin bu yeni zorluğa nasıl yanıt vereceği ise merakla bekleniyor. ChatGPT ve Sora'dan görüntü oluşturmada çığır açan yenilik. OpenAI, uzun süredir beklenen bir adımla ChatGPT ve Sora modellerine yerel görüntü oluşturma yeteneğini entegre ederek yapay zekanın görsel dünyayla etkileşiminde yeni bir sayfa açtı. Şirket, bu yeniliğin sadece estetik açıdan hoş görüntüler üretmekle kalmayıp, aynı zamanda geniş bir kullanım alanına sahip pratik bir araç olacağını vurguluyor. G P T dört o modeliyle güçlendirilen bu özellik, kullanıcıların metin tabanlı sohbet arayüzünden ayrılmadan yüksek kaliteli ve bağlamsal olarak ilgili görseller oluşturabilmesini sağlayarak yapay zeka deneyimini kökten değiştiriyor. Daha önce ayrı platformlar veya eklentiler aracılığıyla erişilebilen görüntü oluşturma yeteneği artık ChatGPT'nin doğal bir parçası haline geldi. Bu entegrasyon, kullanıcıların fikirlerini görselleştirmesini ve yaratıcılıklarını ifade etmesini hiç olmadığı kadar kolaylaştırıyor. OpenAI'nin baş araştırmacısı Gabe, bu projenin iki yıl önce yerel görüntü oluşturmanın G P T dört gibi güçlü bir modelde nasıl görüneceği gibi bilimsel bir soruyla başladığını belirtiyor. Bir yıl sonra elde edilen sonuçlar, modelin sadece metinleri değil, aynı zamanda görüntüleri de etkileyici bir şekilde işleyebildiğini gösterdi. Yeni modelin temel yetenekleri arasında kusursuz metin oluşturma öne çıkıyor. Geçmişteki görüntü oluşturma araçlarının metinleri hatalı veya eksik işlemesi sorununa son veren bu gelişme, özellikle logo tasarımı, eğitim materyalleri ve bilgilendirici görseller gibi metin ve görselin bir arada bulunduğu uygulamalar için büyük bir avantaj sunuyor.
G P T dört o, detaylı istemleri anlama ve takip etme konusunda da önemli bir ilerleme kaydetti. Model, aynı anda on ila yirmi farklı nesneyi doğru bir şekilde işleyebilir ve kullanıcıların belirlediği karmaşık ilişkileri görselleştirebilir. Bu, kullanıcıların daha kontrollü ve özgün çıktılar elde etmesini sağlıyor. Çok modlu etkileşim ve kişiselleştirilmiş deneyim. Yeni özellik sadece metin istemleriyle değil, aynı zamanda yüklenen görsellerle de etkileşim kurma imkanı sunuyor. Kullanıcılar mevcut fotoğrafları yükleyerek modelin bu görsellerden ilham almasını veya bu görselleri temel alarak yeni kreasyonlar üretmesini sağlayabiliyor. Örneğin, bir selfie'yi anime karakterine dönüştürmek veya bir ürün fotoğrafını farklı bir tarzda yeniden tasarlamak mümkün hale geliyor. Konuşma tabanlı iyileştirme, kullanıcı deneyimini daha da zenginleştiriyor. Oluşturulan bir görselden memnun kalınmadığında veya üzerinde değişiklik istenildiğinde, kullanıcılar doğal dildeki sohbet aracılığıyla istedikleri düzenlemeleri kolayca talep edebiliyorlar. Model, sohbet bağlamını koruyarak tutarlı sonuçlar sunuyor. Bu da görüntü oluşturma sürecini daha dinamik ve iteratif hale getiriyor. Ayrıca G P T dört o, kullanıcıların belirttiği stil, renk ve fontları görsellerine uygulayabiliyor. Bu özellik, özellikle markalaşma ve kurumsal iletişim materyalleri oluşturmak isteyen kullanıcılar için büyük bir kolaylık sağlıyor. Yaratıcılığın ve girişimciliğin yeni alanları, yeni görüntü oluşturma yeteneği, yaratıcılar, eğitimciler, küçük işletme sahipleri ve öğrenciler başta olmak üzere geniş bir kullanıcı kitlesi için sayısız yeni uygulama alanı sunuyor. Eğitim materyalleri, öğretmenler ve öğrenciler, derslerini daha ilgi çekici hale getirmek için özel görseller, diyagramlar ve infografikler oluşturabiliyor. Küçük işletmeler, İşletme sahipleri, logolar, pazarlama materyalleri ve ürün görselleri gibi ihtiyaçlarını profesyonel kalitede ve düşük maliyetle karşılayabiliyor. Kişiselleştirilmiş ürünler. Kullanıcılar kendi fotoğraflarından anime portreleri, evcil hayvanlarından oyun kartları veya özel anılarından hatıra paraları gibi kişiselleştirilmiş ürünler tasarlayabiliyor. Hatta bu tür kişiselleştirilmiş ürünlerin baskısını alıp satarak yeni iş modelleri oluşturmak da mümkün. İçerik oluşturma. Çizgi roman ve manga gibi görsel anlatım biçimleri artık yapay zeka yardımıyla daha erişilebilir hale geliyor. Karakter tutarlılığı sayesinde animasyon projeleri için de potansiyel sunuyor.
Elbette OpenAI bu yeni özelliğin kusursuz olmadığını ve bazı sınırlamaların olduğunu da kırpma sorunları, halüsinasyonlar, karmaşık bilgileri küçük boyutta işleme zorluğu gibi belirtiyor. Ancak bu sorunların gelecekteki model iyileştirmeleriyle giderilmesi hedefleniyor. Güvenlik de OpenAI için öncelikli bir konu. Oluşturulan tüm görüntülere kaynağını belirten G iki P A meta verileri eklenirken, zararlı içeriklerin engellenmesi için mevcut içerik politikaları titizlikle uygulanmaya devam ediyor. Sonuç olarak, ChatGPT ve Sora'daki yerel görüntü oluşturma özelliği, yapay zekanın yaratıcılık alanındaki potansiyelini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Kullanıcı dostu arayüzü, gelişmiş yetenekleri ve geniş uygulama alanlarıyla bu yenilik, görsel dünyanın kapılarını herkese açarak dijital içerik üretiminde yeni bir dönemi başlatıyor. Çin'den yeni bir atılım. DeepSeek'in son yapay zeka modeli Batı'yı sarsıyor. DeepSeek, yapay zeka alanında kaydettiği hızlı ilerlemeye bir yenisini daha ekleyerek yeni nesil yapay zeka modeli DeepSeek V üç sıfır üç yüz yirmi dördü piyasaya sürdü. Gelişmiş yetenekleri, verimliliği ve en önemlisi açık kaynaklı yapısıyla dikkat çeken bu model, küresel teknoloji ve jeopolitik arenada önemli yankılar uyandırıyor. DeepSeek'in bu son sürümü, Batı'nın önde gelen yapay zeka modelleriyle rekabet edebilecek güce sahipken, aynı zamanda yüksek performanslı bir Mac Studio üzerinde çalışabilecek kadar da verimli. Modelin M I T lisansı altında tamamen açık kaynaklı olarak yayınlanması ise geliştiriciler ve araştırmacılar için benzersiz bir özgürlük sunuyor. Bu adım, Çin'in yapay zeka sektöründe daha geniş bir inovasyon ve işbirliği ortamı yaratma amacının bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. M I T lisansının getirdiği özgürlük. Daha önce özel bir açık kaynak lisansı kullanan DeepSeek, yeni modeliyle son derece serbest bir lisans olan M I T lisansını benimseyerek önemli bir değişiklik yaptı. Bu sayede geliştiriciler DeepSeek V üç sıfır üç yüz yirmi dördü ticari ürünlere entegre etmek, üzerinde değişiklik yapmak veya istedikleri gibi uyarlamak konusunda neredeyse hiçbir kısıtlamayla karşılaşmayacaklar. Bu yaklaşım, özellikle küçük yapay zeka ekipleri ve yeni girişimler için büyük bir fırsat sunarak en son teknolojilere kolayca erişim imkanı tanıyor. Performans ve verimlilikte çığır. DeepSeek V üç sıfır üç yüz yirmi dört, önceki modellere kıyasla hem performans hem de verimlilik açısından önemli gelişmeler sunuyor.
Özellikle metin üretme hızında kayda değer bir artış gözlemlenirken, sosyal medya kullanıcıları yüksek performanslı bir Mac Studio üzerinde dört bit quantation, dört bit nice'leme tekniğiyle saniyede yaklaşık yirmi token üretebildiğini belirtiyorlar. Bu teknik, modelin dahili hesaplamalarının hassasiyetini bir miktar düşürerek daha hızlı çalışmasını ve daha az bellek kullanmasını sağlıyor. Bu durum, genellikle devasa veri merkezleri veya güçlü G P U kümeleri gerektiren sınır ötesi büyük dil modelleri için alışılmadık bir donanım olan Mac Studio üzerinde bile tatmin edici hızlara ulaşılabilmesi açısından dikkat çekici. Modelin bir diğer yeniliği ise uzmanlar karışımı, Mixture of Experts olarak adlandırılan bir stratejiyle çalışması. Bu yaklaşıma göre, model bir soruya cevap verirken tüm parametrelerini aynı anda aktive etmiyor. Toplamda altı yüz yetmiş bir milyar parametreye sahip olmasına rağmen her bir istem için yalnızca yaklaşık otuz yedi milyar parametre kullanılıyor. Bu yöntem, modelin daha küçük ve özel ağlara bölünmesini ve yalnızca belirli bir problem için gerçekten ihtiyaç duyulan kısımların çağrılmasını sağlıyor. Bu da tek ve devasa bir modelin her şeyi ele almaya çalışmasına kıyasla daha az kaynak tüketimi ve dolayısıyla daha düşük çıkarım maliyeti anlamına geliyor. Muhakeme yeteneği ve uygulama alanları. DeepSeek V üç sıfır üç yüz yirmi dört, özellikle muhakeme görevleri için optimize edilmiş olan DeepSeek R bir kadar gelişmiş bir muhakeme yeteneğine sahip olmasa da mantık, kodlama ve genel problem çözme konularında oldukça başarılı. Yapılan gayri resmi kod üretme testleri, modelin Python ve Bash görevlerinde yaklaşık yüzde altmış başarı oranına ulaştığını gösteriyor ki bu önceki sürümlere göre önemli bir iyileşme. Modelin bağlam uzunluğunun dört K tokenlerden yüz yirmi sekiz K tokenlere çıkarılması da önemli bir gelişme olarak öne çıkıyor. DeepSeek'in bu genişletilmiş bağlam penceresi için YARN, Yet Another Recurrent Network adını verdiği bir yöntem kullandığı belirtiliyor. Bu özellik, modelin uzun metinleri anlayabilme ve bu metinlerden bilgi çıkarabilme yeteneğini önemli ölçüde artırıyor. Küresel rekabet ve jeopolitik yansımalar. DeepSeek'in bu başarısı, Çin'in yapay zeka alanındaki iddiasını daha da güçlendirirken, küresel rekabette yeni bir sayfa açıyor. Çin hükümetinin önde gelen yapay zeka uzmanları ve girişimcilerini A B D'ye seyahat etmekten kaçınmaları yönünde uyardığına dair haberler, bu rekabetin siyasi ve diplomatik boyutlarını da gözler önüne seriyor. Özellikle DeepSeek'in hızlı yükselişi, Çin'in yapay zeka alanındaki itibarını artırdığı için, Çinli uzmanların A B D'de gözaltına alınma veya yapay zeka ilerlemeleri hakkında bilgi vermeye zorlanma endişesi hakim. A B D'nin Çin'e yönelik ileri düzey çip ihracat kontrolleri de bu rekabetin önemli bir parçası.
Ancak DeepSeek'in V üç sıfır üç yüz yirmi dördü bazı kısıtlamalara tabi olan Nvidia H sekiz yüz çiplerini kullanarak eğitmesi ve tüm eğitim sürecinin altı milyon dolardan daha az bir maliyetle tamamlandığını iddia etmesi, bu kontrollerin etkinliği konusunda soru işaretleri yaratıyor. Silikon Vadisi'ndeki bazı çevreler, Çinli şirketlerin uzmanlar karışımı gibi yaklaşımlarla en üst düzey donanıma ihtiyaç duymadan dünya standartlarında sonuçlar elde edebilmesinden endişe duyuyorlar. Yerel destek ve ticari etkiler. Çin'deki yerel yönetimler de DeepSeek'in teknolojisine büyük ilgi gösteriyorlar. Chongqing gibi şehirlerin yapay zeka tabanlı çözümleri şehir yönetimine entegre etme planları yapması ve Pekin ile Shenzhen'in büyük yapay zeka ve robotik projelerini desteklemek için fonlar oluşturması bu ilginin somut göstergeleri. Çin liderliğinin yapay zekayı kilit stratejik bir sektör olarak görmesi ve DeepSeek'in başarısını Çin'in yetenek ve kaynaklarının Batı'yı aşabileceğine dair bir kanıt olarak kullanması dikkat çekici. Ticari alanda ise DeepSeek'in doğrudan iş uygulamaları satmak yerine araştırmaya odaklanma stratejisi dikkat çekiyor. Bu durum sıfır bin A I gibi şirketlere DeepSeek'in modellerini temel alarak özelleştirilmiş yapay zeka çözümleri sunma konusunda geniş bir alan bırakıyor. Ayrıca DeepSeek'in açık kaynaklı yapısı, Çin ordusunun da modeli bazı hastanelerinde teşhis önerileri için denemesine olanak tanıyor ve gelecekte daha hassas görevlerde kullanılması olasılığını gündeme getiriyor. DeepSeek V üç sıfır üç yüz yirmi dördün piyasaya sürülmesi, yapay zeka dünyasında önemli bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Modelin güçlü performansı, yüksek verimliliği, açık kaynaklı yapısı ve genişletilmiş bağlam penceresi onu hem araştırmacılar hem de geliştiriciler için cazip bir seçenek haline getiriyor. Çin'in yapay zeka alanındaki bu son atılımı küresel rekabeti kızıştırırken yapay zeka teknolojilerinin geleceği hakkında da önemli ipuçları sunuyor. Özellikle açık kaynaklı modellerin yükselişi, yapay zeka inovasyonunun daha demokratik ve erişilebilir bir hale gelmesine katkıda bulunabilir. DeepSeek'in bu başarısının önümüzdeki aylarda nasıl bir etki yaratacağı ve batılı rakiplerinin bu gelişmeye nasıl yanıt vereceği merakla bekleniyor.